Eren.
Nereden?
Çünkü tren yolunu yapmamız lazım oğlum.
Ha, baba sana göstersin.
Nereden? Nereden?
Baba sana göstersin.
Nereden?
Bak buralardan oğlum. Kenarlarında yer.
Bana göster.
Aferin benim oğluma.
Ver bakayım.
Ne güzel yapmışsın Muhammed Eren.
Ha, ne güzel olmuş. Aferin Muhammed Eren. Hadi buna devam.
Koşun.
Trenimiz çok büyük olsun bizim.
Bak bu ne köprüsü bu?
Bu Boğaz Köprüsü Muhammed Eren.
Boğaz Köprüsü Muhammed Eren.
Köprü de yapalım mı oğlum?
Ne?
Oo.
Ararım ben.
Aferin benim oğluma.
Bunu neden tanıdım?
Ha tak. Taktın taktın.
Ben tanımış.
Güzel tak bakayım. Bakayım az. Az bakayım. <laughs> Tipe bakayım. Güzel. Başka? Araban nerede? Arabanı göster arabanı. Aha, araban çalışıyor mu? Bak dene dene.
Bir dakika gerek.
Ama pili vardı. Yok mu? Bitmiş mi?
Evet.
Bakayım. Çalıştı.
Aa, bitmiş.
Göster bakayım arabanın rengini.
Pilini de takarız.
Aha çalıştı.
Oo, çalıştı.
Az koy bakayım gidecek mi? Koy şuraya koy. Şuraya koy bakayım gidecek mi? Yes.
Oo, süper. Muhammed Eren'in arabası süper.
Aa. Ben de koyayım şuradan. Az dur bakayım.
Şuradan vardı.
Dur bakayım.
<laughs> Şimdi bitti şimdi.
Ne güzel yaptın Muhammed Eren. Aferin sana.
Bunu buraya takarım ben. Buraya, bunlar nereye takılır?
Bir saniye oğlum.
Bunlar nereye takılır?
Birlikte takacağız seninle ikimiz.
Bunlar nereye takılır ben?
Dur göstersin baba sana.
Bunlar nereye girer?
Ne nereye gelir?
Bunlar.
Bakayım az.
Bunlar.
Onları babaya ver. Bak baba böyle yapıyor Muhammed Eren. Bak. Bak çok güzel yapıyor. Köprüyü gördün mü?
Ama
Ne?
Köprü öyle olur.
Muhammed Eren'in köprüsü oldu.
Ne köprüsü oldu?
Muhammed Eren'in köprüsü.
Az bakayım koy Muhammed Eren oraya.
Anne bekle.
Az koy koy, çok güzel çok güzel.
Buraya koyacağım.
Koy bakayım.
Bekle.
Bekliyorum hadi. Çek çek eline çek Eren, çek eline. Hop. Eren çek.
Yes!
Aferin benim oğluma.
Aha. Çok güzel bir oyun bu ya. Muhammed Eren güzel değil mi oyun?
Evet. Tabii ki.
Sen seviyor musun bu oyunu?
Evet. Al baba. Bunu al.
Tamam oğlum.
Sen de tak babaya yardım et az.
Al baba.
Heh, babaya beyazları ver.
Teşekkür ederim oğlum.
Hani beyaz? Beyaz yollar nerede? Hani beyaz yol Muhammed Eren? Heh, tamam babaya ver. Ya da yanındaki kutuya biriktir beyaz. Bak bak bana bak bana bak. Beyazlar ona koy. Ha biriktir babaya kutuda ver. Tamam. Heh, şimdi olsun.
Anne bir tane daha var.
Hadi koy şimdi babaya ver o kutuları. Bakayım. Aa, o ne?
Ne?
O ne? Aslanın ağzına giriyorduk ya yolda giderken. Adı neydi onun?
Nerede?
Tünel.
Tünel.
Tren.
Tünel.
Tüneli buraya koyalım oğlum.
Işıklı tünel. Tüneli yere koyun.
Tünel burada dursun.
Evet.
Buraya koyacağım.
Burası bozulmasın diye altına da köprü koyalım.
Bakalım.
Al. Al baba.
Tamam yavrum.
Alacağım şimdi.
Elimde.
Aferin benim oğluma.
Hadi hadi çabuk yapın, çabuk yapın, oynayalım hadi.
Al, al bak.
Sen şöyle geç bakalım Muhammed Eren.
Tamam.
Baba, bu da sevdim.
Sen orada oturmayı sevdin.
Sevdin mi sen orada oturmayı? Aferin benim oğluma.
Hadi hayır.
Koy bakalım Muhammed Eren.
Şimdi değil oğlum, bir saniye.
Yaptığımız kadar koyalım. Heyecanlandı o. <laughs>
Bak çok güzel.
Hadi ben de yetiştirmeye çalışıyorum.
Ay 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 çıkamadı, çıktı.
Ben de tamamladım.
Bak.
Gel. Değil.
Bakayım.
Küçük haber.
Az bakayım. Çok güzel yaptın sen.
Hadi köprü de koyalım.
Köprü de koyalım. Muhammed Eren. Güzel mi?
Oğlum ne kadar güzel yaptın sen.
Bu da nasıl gelecek şimdi?
Koy koy bir bakalım. Bu ne arabasıymış böyle?
Bu ne arabası Muhammed Eren? Uzay arabası mı bu?
Bu ne arabası böyle?
Astronot arabası.
Yok yok.
Evet evet, astronot arabası. Biz Muhammed Eren'le birlikte tablette uzaylıları izlerken görmüştük değil mi oğlum senle?
Ay, boşanırız ne kadar kötü.
Çok kötüydüler ama arabaları çok güzeldi değil mi oğlum?
Tipleri nasıl görür?
Tipleri komik miydi?
Evet.
Çok mu komikti? <laughs> Hadi arabanı az arabana yakından bakalım dur.
Araban çok güzelmiş Muhammed Eren.
Az bakayım. Koy. Ay çok güzel arabası.
Hani gitsin öyle.
Daha da büyütelim mi bunu yolu biz?
Evet.
Bunu iki katlı yapacaktık ya biz.
Olsun.
Unuttuk.
Böyle çok güzel oldu.
Böyle çok mu güzel oldu?
Evet.
Heh. Yapalım yapalım yapalım.
Köprü nasıl oldu Muhammed Eren?
Hop.
Boğaz Köprü'nü nasıl yaptın oğlum?
Hadi.
Hani Boğaz Köprüsü?
Bunu nasıl
Azıcık daha
Hani
yaptın oğlum?
kaldı.
Boğaz Köprü Muhammed Eren?
Azıcık daha kaldı.
Bakayım.
Bak azıcık daha kaldı.
Kim yapsın?
Tamam, birlikte yapalım hadi.
Azıcık daha kaldı bak.
Tamam. Heh. Koy babanın önüne. Heh, baba yapar.
Tamam. Birazcık daha yapalım o zaman Muhammed Eren'e.
O, onu. Ama bu bak çok büyük doğru yaparım.
Çok mu büyük topalım?
Evet.
Tamam.
Al baba.
Tamam bebeğim.
Al baba.
Tamam yavrum.
Al. Al hep. Evet.
Bakalım nasıl? Bak burası. Burası neydi?
Ne?
Burası köprü. Boğaz Köprüsü. Muhammed Eren yapacak şimdi orayı.
Şimdi nasıl geldi?
Muhammed Eren, mühendisler yemeğini yememiş, o yüzden az çalışmışlar. Biz onlara yemek ısmarlayalım mı seninle?
Hı hı.
Neden?
Ismarlamayalım mı?
Ha.
Ama paylaşmak güzeldi oğlum. Birlikte onlara yemek ısmarlayalım.
Bak.
Pili mi bitti? Yok aha geliyor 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 geliyor.
Ana bak.
Bu arabanın adına bir şey ver. Adı ad, ad koyalım buna.
Ha, olur.
Ne koyalım?
İnek.
Ne?
İnek şubası.
İnek?
İnek şubası.
İnek sıpası.
Ha, inek sıpası.
İnek şubaları.
<laughs> İnek, inek sıpası bu.
Al.
Tamam.
Bu inek sıpası mı?
Evet.
<laughs>
Aslında tekrarları.
Ha.
<laughs>
Muhammed Eren.
Ağzını yediğim.
Bunu şimdi
Bakayım bakayım.
Aferin benim oğluma.
Bana gelmiyor. Hadi hadi. Git dedim. Git dedim ben.
Tamam, kapat. Bir daha yapalım mı? Az ortaya çekelim.
O.
Gel şöyle. Gel.
Ben geldim gel.
Şöyle çekelim ha. Ha.
Ama bana göre olsun.
Az, az eğil bakalım, alttan bana bak.
Ay bunları da yapacağım.
Tamam dur şöyle yapalım ha.
Anne da bu da.
Düzelt, tamam, ben yanlışlıkla yaptım.
Bir daha da başına.
Heh, tamam.
Ama
Bir daha çalıştır az arabanı.
bak. Hı. Anne nasıl oldu?
Evet ama orada gidebilir.
Çok güzel park yeri bulmuşsun.
Orada da şey yap. Park mı ettin?
Park etmiş arabasını.
Şimdi nasıl geliyor?
Şurayı da düzeltelim.
Koy bakalım. Koy koy koy. Heh.
Köprünü düzelt ama Muhammed Eren.
Aha, köprü kendi düzeldi. Evet.
Muhammed Eren, köprüyü yapan mühendislerin karnı acıkmış biliyor musun oğlum?
Ay.
Olsa.
Onlara biz mama verelim seninle.
Ben vereceğim, ben dururum.
Sen
Yorulur musun?
Evet.
Tamam.
birlikte verelim o zaman, tamam mı? Ben sana yardım ederim. Tamam mı oğlum?
Bakın nasıl vereceğim? Bu onları kal.
Onu istediğin yere koyabilirsin Muhammed Eren.
Anne, al bu da.
Ha, az olsun. Tamam, o geçtikten sonra koy şimdi. Koyamadın mı?
Ay bunu bırakacağım. Öyle yapacağım ben.
Tamam, yap bakayım.
O hep benim dilimi bozur.
Yapabildin mi? Dur beraber takalım.
Kafana.
Dur ver bakayım. Şuraya takayım mı?
Evet. Aa, o burada benim önüme.
Nereye takacağız? Dur bakalım.
Anladın senin önünde durdu.
Tamam dur şöyle yapalım.
Orada. Ama buradan gelince.
Heh. Koy bakayım arabanı. Koy bu arabanı. Oradan geçer.
Ben uzak durarım. Bakın nasıl oldu?
Bak geçti, gördün mü?
Nasıl oldu? Nasıl oldu?
Oo.
Çok güzel oldu oğlum.
Sen ne zaman aldın bu oyuncağı?
Aferin sana.
Bekle.
Ne zaman aldın?
Bak bunları da koyarım. Bunları
Eren. Gel gel yuvarlak yol yapalım bir tane daha.
olur.
Hadi gel yapalım.
Bak bence böyle olsun.
Hadi yap bakalım. Evet hadi yap.
Böyle olsun.
Öyle mi olsun?
Baba bence böyle olsun.
Tamam. Tamam oğlum, ver.
Evet. <laughs> Tamam hadi yapalım.
Ver öyle yapalım hadi.
Hadi şuraya geç sen. Yanıma gel.
Ama bu şu yapacağım.
Ya, karşıma gel.
Anne bekle.
Hadi bak şurada yapalım. Bak ben koyuyorum buraya.
Anne sen bak ben.
Yuvarlak yol yapalım hadi.
Ha, yuvarlak yolumuzu da yaptık.
Aa, Muhammed Eren. Bak biz
Hadi koy bakalım arabanın
Ben nasıl
koymasana kadar baba yapmış.
oraya.
olacak?
Hadi al da yap bakalım.
Anne.
Al koy.
Bakın.
Bu gidebilecek mi acaba? Yok
Evet.
Ters yaptın oğlum.
öbür türlü.
Heh.
Ters yaptı.
Koy bakalım arabanı.
Koy bakayım.
Onu bakın.
Heh heh koy.
Yes.
Ya Muhammed Eren.
Oo, ne kadar güzel oldu.
Çak. Çak Muhammed Eren.
Bir daha yaparım.
Ama çak bana çak. Gel. Aferin.
Bir tane daha uzun yuvarlak yapalım bu sefer.
O zaman evet daha değişik bir yapalım.
Daha büyük.
Muhammed Eren al sana bir tane daha yol. Ortaya koy.
Ortaya koy.
Bir tane de ben yaptım.
Bir tane de yuvarlak var.
Şimdi aldım.
Evet, şimdi aldık yaptık.
Gördüm ben sizi.
Evet şimdi Muhammed Eren.
Evet.
Şimdi
Hadi şimdi e, oval hangisi bunların?
Yes.
Evet, ovale koy bakalım gidecek mi araba? Ters koydun yolu.
Ay, ben onu
Yolumuzu düz koy. Evet. Hadi koy bakayım az arabanı gidecek mi bakalım.
koy bakalım onu. Şimdi arabanı buraya koy.
Koy bakayım.
Koy bakalım gidecek mi?
Oo, gidiyor. Eren gidiyor.
Muhammed Eren çok hızlı gidiyor.
Yes.
Muhammed Eren.
Muhammed Eren süper gitti.
Şimdi öbür yuvarlağa koy.
Evet.
Koy öbür yuvarlağa koysana, şuna koy.
Ay sonra.
Bir tane daha koy da gitsin hadi.
Hadi bunda da deneyelim oğlum.
Bak onlardan da da parlıyor.
Tamam, onlardan da yapacağız.
Onlardan da yaparız.
Sen buraya koy.
Yaparız onlardan.
Böyle.
Evet.
Oo, süper oldu değil mi Muhammed Eren?
Oo, çok güzel.
Hadi çak o zaman.
Evet. Yes.
Muhammed Eren peki buradan peki buradan siren kafa çıkar mı?
Yumruk atsın.
Hayır.
Çıkmaz.
Karton ket.
Hayır.
Ya gelirlerse biz çok korkuyoruz onlardan. Bizi korur musun sen?
Rana. Hayır.
Korumaz mısın?
Evet.
Kim koruyacak bizi?
Arabanın durdur, pili bitmesin.
Muhammed Eren bizi kim koruyacak? Hii.
<laughs>
Annesi bizi Muhammed Eren korumayacakmış.
Onu da turuncu oranı.
Al.
Muhammed Eren bizi korumayacakmış.
Onu da onu da da da
N- ne yapalım, buraya mı koyalım?
ah, bak. Bunu da böyle.
Ama orası çıkmış ya.
Ver takayım ben.
Baba şurası.
Tamam baba taksın o zaman.
Tamam ama atmıyoruz değil mi oğlum?
Evet.
Atarsak kırılır.
Oh yes.
Muhammed Eren kaç tane yolun oldu şimdi?
Kırılırsa bir daha oynayamayız.
Üç. Hayır, bir tane daha geldi. Dört. İki tane yuvarlak, bir tane oval, bir tane de büyük oval.
Oh yes.
Anladın mı? Hangisi yuvarlak? Bebek yol değil mi? Aa, az getir bakayım. <laughs> Tamam. Hadi şimdi bu güle güle yap Muhammed Eren. Oyunumuz bitti de. Güle güle de.
Hadi bugünlük oyunumuz bu kadardı de.
Hadi güle güle de bakayım. Muhammed Eren.
Kanalıma abone olmayı unutmayın de Muhammed Eren.
Güle güle de bakayım. Oğlum bana bak. Pamuk oğlum bak.